Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda lavanta çayının faydalarından bahsedeceğiz. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Lavanta çayı faydaları, ne işe yarar? Nasıl demlenir? Lavanta çayı, zarif lila çiçeklerden doğal şifa. Lavanta çayı, doğanın armağanı olan lavanta bitkisinin çiçeklerinden elde edilen bir içecektir. Öncelikle güzel ve huzur verici kokusuyla bilinir. Ancak lavanta çayının sağlık faydaları da oldukça etkileyicidir. İçeriğinde bulunan doğal bileşenler, birçok rahatsızlığın hafifletilmesine yardımcı olur. Peki, lavanta çayı neye iyi gelir? Stresi azaltır, depresyona iyi gelir. Sindirim sistemini destekler. Mide ve bağırsak problemlerini önler. Karaciğer işleyişini düzenler. Uykusuzluğa iyi gelir. Sinirleri yatıştırır, sakinleştirir. Kan basıncını ve yüksek tansiyonu dengeler. Migren ve baş ağrılarını hafifletir. Romatizma ağrılarını önleyebilir. Hormonları dengeler, regl döngüsünü rahatlatır. Detoks etkilidir. Akne, sivilce ve siyah nokta gibi cilt sorunlarını önler. Saç köklerini besler ve güçlendirir. Lavanta çayı nasıl demlenir? Malzemeler: 1 çay kaşığı kuru lavanta çiçeği veya 1 lavanta çay poşeti. 1 su bardağı kaynar su. Yapılışı: Bir çaydanlık veya su ısıtıcısında su kaynatın. Su kaynamaya başladığında, ocaktan alın veya su ısıtıcısını kapatın. Bir fincan veya çaydanlık içerisine bir çay kaşığı kuru lavanta çiçeği ekleyin veya lavanta çay poşetini içine atın. Kaynar suyu lavanta üzerine dökün. Lavanta çayını demlemek için üzerini bir kapakla kapatın ve 5 ila 10 dakika kadar demlemeye bırakın. Demleme süresi ne kadar uzun olursa çayın aroması o kadar yoğun olur. Demleme süresi sona erdiğinde, çayı süzün. Eğer kuru lavanta kullanıyorsanız, süzgeç veya çay süzgeci ile çiçekleri ayıklayabilirsiniz. Sıcak olarak servis yapabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak tatlandırmak için bal veya limon dilimleri ekleyebilirsiniz. Lavanta çayını sıcak ya da soğuk olarak tüketebilirsiniz. Ayrıca başka bitki çaylarıyla karıştırarak da farklı tatlar elde edebilirsiniz. Unutmayın, herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya hamileyseniz, lavanta çayı gibi bitki çaylarını tüketmeden önce bir doktora danışmanız önemlidir. Lavanta çayı faydaları nelerdir? Lavanta çayı yararları arasında stres azaltıcı etkisi ön plandadır. Şehir hayatının sıkıntıları ve günlük kaygılarla baş etmenize ve depresyon problemine destek olacaktır.
Lavanta çayının sindirim sistemine birçok yararı bulunmaktadır. Mide ve bağırsaklar problemlerinin giderilmesinde de etkilidir. Bunun yanında hazımsızlığa da iyi gelebilmektedir. Lavanta çayı karaciğer açısından da oldukça faydalıdır. Karaciğerin düzenli çalışmasına destek olur. Toksinlerin vücuttan atılmasına yardım eder. Lavanta çayı, sinir sistemini dengeler ve sinirsel gerginliği azaltır. Sinir sistemine iyi gelmesi nedeniyle sinirsel rahatsızlıkların hafiflemesine yardımcı olabilir. Lavanta çiçeği çayı, uykusuzluk sorunu çekenler için de oldukça kullanışlı bir bitki çayıdır. Akşamları tüketildiğinde konforlu bir uyku süreci yaşamaya destek olacaktır. Lavanta çayı, kan basıncını dengeleyici etkilere sahip olabilir. Yüksek tansiyonu düşürmeye ve düşük tansiyonu dengelemeye yardımcı olabilir. Lavanta çayı, migren gibi baş ağrılarını hafifletebilir. Baş ağrılarının neden olduğu gerginlik ve stresi azaltarak rahatlama sağlayabilir. Lavanta çayı romatizma ağrılarının azaltılmasına da destek olabilmektedir. Lavanta çayı, hormonal dengeyi destekleyici etkileriyle regli düzensizliklerini hafifletebilir. Regli kramplarını azaltabilir ve düzenli adet döngüsüne yardımcı olabilir. Lavanta çayı, vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı olabilir. Detoks etkisi sayesinde sindirim sistemini destekleyebilir ve sağlıklı bir vücut için yardımcı olabilir. Lavanta çayının yan etkilerinden korunmak için tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışınız. Lavanta çayının cilde faydaları nelerdir? Lavanta çayı içmek, cildin daha canlı bir görünüme kavuşmasını sağlar. Cildin temizlenmesini de sağlayan lavanta çayı, akne ve sivilce tedavisi sürecine yardımcı olabilmektedir. Lavanta çayının saça faydaları nelerdir? Lavanta çayı, saç dökülmesi ya da kepeklenme gibi problemlere karşı kullanılabilmektedir. Peki, şifa deposu lavanta çayı saça nasıl uygulanır? Demlenen lavanta çayının temiz saça uygulanması gerekmektedir. Ilık haldeki lavanta çayı ile yıkanan saçlar yarım saat beklenerek ardından su ile durulanmalıdır. Lavanta çayı saçı uzatır mı gibi sorulara cevap vermek gerekirse, direkt bir etkiden bahsedilemez. Fakat lavanta çayının saç köklerinde kan akışını hızlandırdığı düşünüldüğünden, canlı ve güçlü saçlar elde etmeye yardımcı olacağı söylenebilir. Lavanta çayı zayıflatır mı? Lavanta çayı ile zayıflama arasında doğrudan bir bağlantı yoktur. Özellikle karaciğer için faydalı olan lavanta çayı, vücut metabolizmasının düzenli çalışmasına katkı sağlar. Bu sayede dolaylı olarak zayıflama sürecine yardımcı bir etki gösterebilir. Ayrıca lavanta çayı detoks etkilidir. Antioksidan etkili çay ve besinler vücudu toksinlerden arındırır. Böylece zayıflama sürecine destek sunar. Lavanta çayı kürü ya da başka bitki çaylarıyla alakalı diyetleri gerçekleştirmeden önce doktorunuza mutlaka danışmanız gerekmektedir.
Lavanta çayı nasıl tüketilmeli? Lavanta çayı kullananlar bu şifa deposu bitki çayını ideal oranda tüketmelidir. Yemeklerden sonra bir süre geçmesi beklenip içilmesi tavsiye edilmektedir. Günde bir bardak içmek, stresi azaltmak için yeterli olacaktır. Uzun süre devamlı şekilde tüketilmemeli, belirli periyotlarla ara verilmelidir. Lavanta çayının yan etkileri ve zararları. Lavanta çayı yan etkisi ve zararları olabilen bir bitki çayıdır. Bu nedenle uzman görüşü almadan tüketilmemelidir. Lavanta çayı kullanımı sonucu, bulantı, kusma ya da titreme gibi yan etkiler oluşabilir. Depresyon ilaçları kullananlar lavanta çayı tüketmemelidir. Hamile kadınlar ya da emzirme dönemindeki anneler lavanta çayı kullanmamalıdır. Lavanta çayı diğer ilaçlarla etkileşime girebilmekte ve alerjik reaksiyonlara yol açabilmektedir. Olumsuz etkilerle karşılaşmamak için lavanta çayı tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışınız. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.